Boysis Bozok Mobil Mesajlaşma Bildirimi. Mobil uygulamamız üzerinden iki tür mesaj gönderilebilir. Birincisi bireysel mesaj. Bu mesaj türünde kişisel olarak mesaj gönderilebilir. İkinci, grup mesajı. Bu mesaj türünde öğretim elemanı tarafından ilgili derste oluşturulan mesajlaşma grubu üzerinden mesajlaşılabilir. Bireysel mesaj bildirim örneklerine bakalım. Sağ taraftaki resimde bireysel mesaj bildirimi gelmiş bir alan bulunmaktadır. Uygulamaya girdiğimizde sol taraftaki gibi bir alan çıkacaktır. Grup mesaj bildirim örneklerine bakacak olursak, sağ taraftaki resimde grup tarafından gönderilen mesajın bildirimi görünmektedir. Sol taraftaki resimde ise uygulamaya girdiğimiz zamandaki bildirimi görüntülenmektedir. Peki biz bu mesajlaşmayı nasıl yapacağız? Uygulama üzerinden mesajlar alanına gireceğiz. İlgili kişi veya grubu seçip mesajımızı yazıp gönder butonuna basacağız.